Bu seni ilgilendirmez. Orada bir dur bakalım. Günlerin kırmızıdan yeşile dönmesini bekle. Ağlamaktan daha güzel elbise mi olurmuş? Ve akıp gider miymiş gözlerinden öpmekle? Bu seni ilgilendirmez. Orada bir dur bakalım. Gözlerinde canlandır şu ırmağı. Şunu da. İçinde hiç susmayan bir şarkı varmış gibi. Bakışların kalmış sessizce kımıldayan suda. Bu seni ilgilendirmez. Orada bir dur bakalım. Bakalım yaşlanmış mı yol kenarındaki çınar? Yağmurun şarkısıyla yıkanmış tozlu evlerde bir değil, iki değil, dört lamba neden yanar? Bu seni ilgilendirmez. Orada bir dur bakalım. Saçlarının değdiği solgun çiçeklerde her gün yalnızlık günleniyor yarım açık pencerede. Bulutlar uzaklaşınca kirlenip kalıyor yüzün.